Akran zorbalığını bir öğrenci, bir kişinin ya da bir grubun süren bir şekilde, yani tekrarlayıcı bir şekilde olumsuz davranışları, kötü muamelesi ya da saldırgan davranışları olarak yorumlayabiliriz. Yani bu davranışlar fiziksel olabilir, sosyal davranışsal olabilir ya da sözel bir şekilde devam edebilir. Yani bunlara örnek verecek olursak bu bir tekme olabilir, vurma olabilir, fiziksel anlamda, sözel anlamda baktığımızda alay etme, dışlama olabilir. Ya da duygusal manada, psikolojik anlamda baktığımızda kişiyi gruplardan dışlama, yok sayma gibi durumlardan bahsedebiliriz. Öncelikle zorbalığa maruz kaldıysa çocuk bunu birebir söylemeyebilir aileye. Dolayısıyla burada öğretmenlerin, ailelerin, ebeveynlerin çok dikkatli olması gerekiyor. Yani çocuklarını iyi tanımaları, bir davranışsal değişiklik oluyorsa bunu fark etmeleri ve ilk başta sakin bir şekilde çocukla konuşmaları gerekiyor. Çocukla duygularını öğrenmeleri, değişen bir durum mu var, yolunda gitmeyen neler var, üzgün gibi göründüğünü söyleyerek aslında duygularını paylaşması ve neler yaşadığını paylaşması sağlanmalıdır. Bundan sonra da eğer bir zorbalıktan bahsediyorsa çocuk, burada da yine sakin bir şekilde hareket edilmeli. Okul, öğretmen, aile ve öğrenciler işbirliğinde bu durumu beraber bir şekilde çözmeleri gerekir. Yine zorbalığı yapan çocuğa ailesine haber gittiğinde aile yine sakin kalmalı. Çünkü eğer şiddetli bir tepki gösterirlerse bu sefer bu çocukta zorbalık davranışları daha da artabilir ya da farklı şekilde dönüşebilir. Dolayısıyla bunu konuşmaları, neden bunu yaptığını sormaları ya da yaptığı davranışın karşı tarafta ne gibi sonuçlara yol açabileceğini konuşmaları gerekir. Burada yine öğretmen, okul, PDR'ciler işbirliği içerisinde hareket ederek aslında o çocuğa bu davranışlarının sonucunu sosyal bir sorumluluk bilincinde anlatması iyi olabilir. Ama bu bireysel bir anlatmadan ziyade aslında okuldaki tüm çocukların içinde bulunduğu dersler şeklinde olması daha sağlıklı olabilir. Şimdi aileler bazen okullar ulaştığında böyle tepkiler verebiliyor. Nasıl? İşte benim çocuğum normal bir çocuk. Hani bu tür şeyler yapmaz ya da ne olacak ki arkadaşlık arasında hepimiz bunları yaşadık. Bundan bir sıkıntı olmaz. Bizler de aynı davranışlarla büyüdük. Abartmayın gibi söylemlerde bulunabiliyor ya da çocuğu çok fazla pohpohlayabiliyorlar. Tabii ki bu da neye sebep oluyor? Bu çocuğun davranışını normal görmesine sebep oluyor. Yani çünkü neden? Aile bu davranışı normalleştirdikçe çocuğa da anormal bir davranış gibi gelmediği için aslında bu davranışlara devam ediyorlar. Dolayısıyla en başta aslında bu eğitim ailelerden başlaması gerekiyor. Çünkü zorba çocuklara baktığımızda genellikle erken dönemde aile ilişkilerinde, aile tutumlarında, davranışlarında yaşadığı durumları arkadaşlarına göstererek hareket edebiliyorlar. Burada ailelerin oldukça dikkat etmesi gereken noktalar bazı oyunlar olabiliyor. Dijitalleşme arttığı için teknoloji bağımlılığı ya da oyunlar arttığından dolayı aslında çocukların nelere maruz kaldığını bilmiyoruz. Dolayısıyla ailelerin en başta oynadıkları oyunlara dikkat etmesi. Çünkü bu oyunlarda saldırgan davranışlar olabiliyor. Şiddeti öneren oyunlar olabiliyor. Ya da sosyal medya kullanıcılarında TikTok olabilir, Instagram olabilir. Bu tür durumlarda çocuklar gördükleri aslında yanlış akımları ya da yanlış oyunları arkadaşlarına uygulamak isteyebiliyorlar. Dolayısıyla ergenlik çağına kadar çocuklar özellikle takip edilmeli. Ne oynuyor, ne yapıyor, ne görüyor, bunlar doğru mu, yanlış mı, beraber konuşarak ilerlemeleri çok önemli. Yani telefonla, oyunlarla çocuklar baş başa bırakılmaması gerekiyor. Yani zorbalığa maruz kalan çocuklarda özellikle biz hem erken dönemde hem ileri dönemlerde kaygı bozuklukları görebiliyoruz ya da depresyon görebiliyoruz. İçe çekilme, özgüven eksikliği, izolasyon dediğimiz sosyal ortamlardan uzaklaşma, kendi içine çekilme gibi davranışlar olabiliyor. Bu hem zorbalığa uğradığı zamanlarda da ortaya çıkıyor, hem de o zorbalıktan kurtulduktan sonra ileri yaş dönemlerinde de aslında bu tür durumlar hem panik bozukluğa, hem kaygı bozukluklarına, hem de depresyon gibi bir takım farklı psikolojik sorunlara yol açabiliyor. Dolayısıyla erken dönemde bu tür zorbalıkları fark etmemiz oldukça önemli ki ileri yaşlarda bunların, bu tür psikolojik rahatsızlıkların önüne geçebilelim.